İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece Gündüz'den herkese merhaba. Kültür sanat gündeminden notlarla karşınızdayız.
Latin müziğinin Grammy ödüllü sevilen grubu Gipsy Kings, İstanbul'da müzikseverlerle buluştu.
Felice di stare lassù y volando, volando,
otuzuncu Adana Altın Koza Film Festivali tüm hızıyla sürüyor. İş Sanat'tan Borusan'a, Contemporary İstanbul'dan Komedi Festivali'ne öne çıkan etkinliklerin detayları.
İstanbul yazı Gipsy Kings'le açmıştı. Yaza yine Latin müziğinin Grammy ödüllü sevilen grubuyla veda etti. Grup konserde her biri klasik haline gelen şarkılarını yeni düzenlemelerle dinleyicilerle buluşturdu.
Albümleri altmış milyon satan, sahnede otuz yıllık başarılarla dolu bir müzik kariyerini geride bırakan Latin müziğinin Grammy ödüllü grubu Gipsy Kings, André Reyes öncülüğünde İstanbul'da sahne aldı. Grup, Zorlu P S M'nin ev sahipliğindeki konserde her biri klasik haline gelen şarkılarını yeni düzenlemelerle dinleyicilerle buluşturdu. Yaklaşık bir buçuk saat süren konser alkışlar eşliğinde son buldu. Grubun ülkemiz müziğiyle yakın bir ilişkisi var.
Orijinali Gipsy Kings tarafından seslendirilen No Volveré şarkısı Tarkan tarafından yorumlanmış,
Amor mío, amor mío, por favor, tú no te vas.
Asla, asla vazgeçemem senden asla.
sözleri Aysel Gürel'e, müziği Onno Tunç'a ait Nilüfer'in seslendirdiği Yeniden Sev şarkısı ise Gipsy Kings tarafından bin dokuz yüz doksan üçte İspanyolca sözlerle No Vivire adıyla seslendirilmişti.
Hadi beni yine sev beni deli deli sev beni yine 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 yeniden sev. Hadi beni yine sev beni deli deli sev.
Quiero yo de ti, yo que quiero yo de ti, yo que quiero yo de ti, de ti, de ti. Me falte tu amor.
Konser öncesi N T V'ye konuşan André Reyes şarkının hikayesini şu sözlerle anlattı.
Biz bu şarkıyı hep söyledik ve sevdik. Bu müzik bize bir sıcaklık, kalbimizde, bedenimizde ve kafamızda bir neşe veriyor ve müziği sevmemizi sağlıyor. Bunun nedeni bize biraz yakın olan flamenko, Türk müziği olması. Ortaya çıkan karışımda bize bu müziği sevdiren bir şey var.
Grup, Türkiye'den çalışmak istediğiniz bir müzisyen var mı sorusuna bir şarkı mırıldanarak cevap verdi.
Eso.
Belki bir sürprizimiz vardır. Belki de yoktur. Aslında bunun için bir karar verdik. Belki bir sonraki albüm için bir şeyler yaparız. Sizin de bildiğiniz Telefone Mama şarkısını seslendireceğiz.
Que la distancia ya no separe.
Gipsy Kings Akdeniz esintileriyle dinleyenlerini coştururken Akdeniz'in bir başka köşesinde de sinema severler buluşmaya başladı. Tüm hızıyla süren otuzuncu Uluslararası Adana Altın Koza Film Festivali'nden söz ediyoruz. Candan Erçetin'in sahne aldığı açılış gecesinde Orhan Kemal Emek Ödülleri sahiplerine takdim edildi. Sinema severlerin yoğun ilgi gösterdiği festivalin ikinci gününde ulusal yarışma filmlerinden Yüzleşme, Cam Perde ve Öte seyirciyle buluştu.
Adana'da bu yıl otuzuncusu düzenlenen Uluslararası Adana Altın Koza Film Festivali sürüyor. Festivalin açılış gecesinde Ahmet Soner ve Belkıs Özener'e Orhan Kemal Emek Ödülleri takdim edildi. Senarist, yazar ve yönetmen Ahmet Soner ödülünü Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar'ın, şarkıcı Belkıs Özener ise oyuncu Binnur Kaya'nın elinden aldı. Açılış gecesi ve ödül töreni Candan Erçetin konseriyle son buldu. Festivalin yeni gününde yönetmen Reis Çelik, Lal Gece filminin gösterimine katıldı. Yönetmen gösterimin ardından Adanalılarla interaktif söyleşide bir araya geldi. Çelik, sinema ve gerçeklik ilişkisi hakkında da konuştu. Ulusal yarışma filmlerinden Yüzleşme, Cam Perde ve Öte, festivalin yeni gününde seyirciyle buluştu.
Sanatseverler için yoğun bir haftanın ardından Cuma günleri paydos dedikten sonra planlanan etkinliklerin ayrı bir anlamı olur. İşte bu motivasyonla iş sanatın müzik dünyasının sevilen isimlerini dinleyicilerle buluşturduğu Cuma İş Çıkışı konserleri yeniden başladı. Sezonun ilk konserinde Manga sahne aldı.
Fatma Turgut'tan Emre Altuğ'a,
O yüzden her gece bu aşkın diline düşmüş.
Mirkelam'dan Sufle'ye,
Ben gittim, boş yataklar,
İş Sanat'ın müzik dünyasının sevilen isimlerini dinleyicilerle buluşturduğu Cuma İş Çıkışı konserleri yeniden başladı.
Kanıma, hani bekarlık sultanlık derdim gitti canıma, yaşarım ben senle gir kanıma.
Eyvallah, yedi veren hayata.
Kibele Çeşmesi heykeli önünde ücretsiz düzenlenen konser serisi, sezonu rock müziğin başarılı gruplarından Manga ile açtı.
Gidiyorum,
Ferman Akgül, Yağmur Sarıgül, Cem Bahtiyar ve Özgürcan Öney'den oluşan grup, konserde sevilen şarkılarını ve cover parçalarını seslendirdi.
Hafta sonuna enerjik bir başlangıç yapmak isteyenlerin buluşma noktası olan Cuma İş Çıkışı konserleri yirmi iki Eylül'de pop müziğin güçlü sesi Sibel Tüzün'le devam edecek.
Tak etti canıma bu maskeli balo, bu maskeli balo ve onun sahte
Peki sahneler böyle kıpır kıpırken dijitalde sinemanın algısı ve tüketimi ne durumda? Çevrim içi sinema platformu I M D B ters köşe senaryolarıyla ün yapmış filmleri sıraladı.
Sürpriz sonlu.
Sometimes you feel it inside, like you're falling down real fast.
Ters köşe.
Who knows about this? Everyone. The nurses, the, the, the orderlies, they, they, they couldn't possibly know.
Everyone. Sıra dışı.
Spend the rest of the evening prying at that clown's mouth.
Mister Van Orton, is everything all right?
Sinema tarihinde bazı filmlerin senaryolarıyla izleyiciyi şaşırttığı bir gerçek. Dünyaca ünlü çevrim içi sinema platformu o filmlerden bazılarını listeledi.
I'm sure you've heard many tall tales.
Briggs Marlin
is dead.
There are seven deadly sins. Gluttony.
You're going to come take a look at this.
Greed.
No one touches anything.
Sloth. Wrath.
David Fincher klasiği Seven, sekiz nokta altılık puanıyla listenin zirvesinde.
We're gonna get who did this.
This will be the very definition of swift justice.
Brad Pitt'le Morgan Freeman'ın hayat verdiği dedektiflerin son cinayeti çözdükleri anda yaşadıklarını anlatan sahne, filmin unutulmaz sürprizi olarak sinema tarihine geçti.
He had a gun.
The cripple, did you see him? The cripple, which way did he go?
Oh, he, he went out that way.
İzleyicileri büyük bir sürprizle uğurlayan final sahnesiyle Olağan Şüpheliler listenin ikinci sırasında.
The explanation is never that.
You know what I'm getting at, Virgil, the truth.
Come on, Virgil, the street, no arch criminal behind it all.
who do you think you're
Film boyunca merak unsurunu bir an olsun kaybettirmeyen yapım, Kevin Spacey'nin unutulmaz performansıyla hikayeye noktayı koydu.
And sticks his head out.
You get no immunity from me.
Never show anyone.
Şu sıralar Oppenheimer'la gündemde olan yönetmen Christopher Nolan'ın yıllarca senaryosu üzerinde çalıştığı iki bin altı çıkışlı filmi Prestige listeye üçüncü sıradan girdi.
The trick you use it for
is everything.
I can recognize an obsession. No good will come of it.
Birbirini alt etmeye çalışan iki sihirbazın hikayesini anlatan film, Nikola Tesla sürpriziyle klasikler arasına girdi.
So, this is the Great Danton.
Martin Scorsese'nin Leonardo DiCaprio'yu başrolüne taşıdığı Zindan Adası,
You are hereby required to surrender your firearms.
We are duly appointed federal marshals.
But during your stay, you will obey protocol.
sinema severleri şoke eden sonuyla Altıncı His,
Is anyone there?
Michael Douglas'ın canlandırdığı karaktere ve seyirciye büyük bir sürpriz yapan oyun, listede yer alan diğer yapımlardan.
He's in on it.
I paid the bill. I paid him more to make him stop. I need the police.
Sinema izleyicileri ters köşe yaparken resim de İstanbullu sanatseverleri zevkten dört köşe yapacak. Zira İstanbul sevdalısı ressam Devrim Erbil'in otuz sekiz parça eserden oluşan yeni sergisi Seçmeler sanatseverlerle buluştu.
İstanbul'un farklı renkleri, sembol haline gelmiş yapıları, Türk çağdaş resim sanatının önemli temsilcilerinden İstanbul sevdalısı ressam Devrim Erbil'in yeni sergisi Seçmelerle sanatseverlerle buluştu. Küratörlüğünü Zeynep Öztürk'ün üstlendiği sergi, yurt içinde ve dışında birçok kişisel sergiye imza atan sanatçının yağlı boya, jikle ve halıları kapsayan otuz sekiz parça eserinden oluşuyor. Sergide resimlerinde konu olarak İstanbul'u, şehrin mimari yapılarını değişik açılarıyla ele alan Erbil'in doğa soyutlamaları ve Anadolu çeşitlemelerini aktardığı büyük tuval çalışmalarının yanı sıra, ülkemizde dokumacılık kültürünün mirası olarak tanımlanan halılarda yer alıyor. Seçmeler sergisi otuz Ekim'e dek D G Art Project'te görülebilir.
Fırçasında geleneksel gözle çağdaş lensi bir araya getiren ressamımızdan yenilikçiliği gelenekselleştiren bir etkinliğe uzanıyoruz. Contemporary İstanbul on sekizinci edisyonuyla sanatseverleri Haliç'in atmosferinde çağdaş sanatla buluşturmaya hazırlanıyor. on sekizinci Contemporary İstanbul yirmi altı Eylül bir Ekim iki bin yirmi üç tarihleri arasında yerli ve yabancı galeri, sanat kurumu, inisiyatif ve sanatçıları Tersane İstanbul'da ağırlayacak. İstanbul'a ilk kez gelen yirmi bir çağdaş sanat galerisi de Contemporary İstanbul katılımcıları arasında yerini alıyor.
Sanatsal ifadede yeni arayışlardan bahsetmişken bir başka teknoloji sanat buluşmasından bahsetmeden olmaz tabii. Borusan Contemporary Aritmi ile Mat Collishaw'u, Necmi Sönmez küratörlüğünde ise koleksiyon seçkisi Dijital Mitolojileri sanatseverlerin beğenisine sundu.
Borusan Contemporary, kültür sanat sezonunu iki yeni sergiyle karşıladı. Güncel sanatın önemli isimlerinden Britanyalı sanatçı Mat Collishaw, Alice Sharp kuratörlüğündeki geçici sergi programı kapsamında Aritmi ile kuruma konuk oluyor. Necmi Sönmez kuratörlüğündeki koleksiyon seçkisi Dijital Mitolojiler ise Borusan Çağdaş Sanat Koleksiyonu'ndan altmış bir yapıtı izleyiciyle buluşturuyor.
Borusan Contemporary'deki yeni sergilerimizle sanatseverleri çok katmanlı bir sanat deneyimine davet ediyoruz. Geçici sergi programımız kapsamında seksenli yıllardan bugüne sürdürdüğü sanat pratiğiyle güncel sanata yön veren akımlar içerisinde yer alan İngiliz sanatçı Mat Collishaw'u ağırlıyoruz. Sanatçı, kişisel sergisi Aritmi ile sanat, bilim ve tarih disiplinlerinin perspektifinden önermeleri yapay zeka teknolojileriyle birleştiriyor. Aritmi'nin merkezinde ise sanatçının imza işi olarak anabileceğimiz Zoetrope enstalasyonu Çınlayan Sirenler yer alacak. Necmi Sönmez küratörlüğünde Borusan Çağdaş Sanat Koleksiyonu'ndan bir seçki sunan Dijital Mitolojiler ise yeni medya sanatının farklı üretim olanaklarını bir araya getiriyor ve deneysel yaklaşımları ön plana çıkartıyor. Borusan Çağdaş Sanat Koleksiyonu'ndan bir seçki sunan e, bu koleksiyon sergimiz ise dördü ilk defa sergileniyor olmak üzere altmış bir çağdaş sanat eserini izleyiciyle buluşturacak.
on altı Eylül'de Perili Köşk'te kapılarını açan sergiler on sekiz Ağustos'a dek ziyaret edilebilecek.
Sanat, bilim ve tarihi yapay zeka ile birleştiren çalışmalar kadar komedide İstanbulluların yenilikçi sahne deneyimi arayışlarına giderek daha çok etki bırakıyor. B K M organizasyonuyla bu yıl altıncı kez düzenlenecek olan İstanbul Komedi Festivali, yerli ve yabancı isimlerin katılımıyla beş Kasım'da başlıyor.
Geçtiğimiz yıl yaklaşık binlerce sanatseveri ağırlayan İstanbul Komedi Festivali altıncı yılında da şehre kahkaha getirmeyi hedefliyor.
Yakında programı açıklanacak festivalin tarihi beş Kasım üç Aralık olarak belirlendi. B K M'nin öncülüğünde düzenlenecek festival, yerli ve yabancı mizahın usta ve yıldız isimlerini meraklılarıyla buluşturmayı amaçlıyor. İstanbul Komedi Festivali, geçtiğimiz yıl otuz üç gün boyunca şehrin farklı noktalarındaki otuz ayrı mekanda iki yüzden fazla etkinlikte altı yüz altmış altı sanatçıyı ağırlamıştı.
Resimden çağdaş sanata, müzikten sinemaya biraz Akdeniz, biraz sanatsal arayış, biraz da kültür endüstrisinin ekonomisi ve teknoloji dedik. Sıradaysa kültür sanat ajandamızdaki diğer notları derlediğimiz haber turu var. Böylece gece gündüzden de veda vakti. Yeni günde görüşmek üzere.
Dear Father, I decided to leave Harvard and travel west.
Oscar ödüllü aktör Nicolas Cage'in başrolde yer aldığı western filmi Butcher's Crossing'in ilk fragmanı yayınlandı. John Williams'ın bin dokuz yüz altmış tarihli romanından uyarlanan film, eski batıdaki bufalo avcılarının hikayesini anlatıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde yirmi Ekim'de vizyona girecek Gabe Polsky imzalı yapımın ülkemizdeki gösterim tarihi henüz belli değil.
Aşk yüreğine dokunur. Aşk yakınına sokulur.
Şarkıcı Nilüfer sosyal medya hesabından koronavirüse yakalandığını açıkladı. Hastanede tedavi gören sanatçı, sağlık durumuyla ilgili bilgi verirken yirmi iki Eylül'deki konserini on dört Ekim'e ertelediğini duyurdu.
Zaman tüketiyor umudu. Hayat sürünüyor umut.
Birleşik Devletli şarkıcı Marilyn Manson, iki bin on dokuzda New Hampshire'da verdiği bir konserde görev yapan kameramanın üzerine tükürdüğü suçlamasıyla yargılandığı davada hüküm giydi. Manson'ın davranışını korkunç olarak tanımlayan yargıç, ünlü sanatçıya bin dört yüz dolar para cezası ve yirmi saat toplum hizmeti verilmesine hükmetti. YouTube, dört kadına cinsel saldırıda bulunmakla suçlanan İngiliz komedyen ve aktör Russell Brand'e yönelik kısıtlama kararı aldı. Brand'in platform üzerinden para kazanması engellenirken, gerekçe olarak içerik oluşturucu sorumluluğu politikasını ihlal etmesi gösterildi.
And if you do it often, lad, and if you do it right, you'll be a hero overnight. You'll save your country from a plight.
My Land is Kenya adlı hit şarkısıyla tanınan İngiliz folk şarkıcısı Roger Whittaker hayatını kaybetti. Albümleri dünya çapında elli milyon satan şarkıcı seksen yedi yaşındaydı.
If anymore, it's an illusion. It's an illusion.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.